Forum Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere 4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı ADA Yayıncılığın sayfa 19'dan 26'ya kadar olan cevaplarını paylaşacağız. Hızlıca sayfa 19'da başlayalım. Metn hazırlık sorusu bulunuyor ve ilk sorumuz şu şekilde. Sevdiğiniz bir kişi size sürpriz yaptığını neler hissedersiniz? Cevap: sevdiğim bir kişi bana sürpriz yaptığında mutlu ve özel hissederim. 2. Daha önce sevdiğiniz birine sürpriz yaptınız mı? Yaptıysanız yaşadıklarınızı anlatınız. Daha önce anneme ve babama sürpriz yaptım. Anneler gününde sabah erken kalkarak kahvaltı hazırlamıştım. Babama da hafta sonu maçı olduğu için atıştırmalıklar hazırlayıp sürpriz yapmıştım. İkisi de hazırladığım masayı görünce önce şaşırmış, sonra duygulanarak teşekkür etmişti. Sayfa 22 ile devam edelim. Birinci etkinlik bulunuyor. Aşağıdaki cümlelerde alt çizili kelimelerin anlamlarını cümledeki bağlamından hareketle tahmin edip yazınız. Tahminlerinizin doğruluğunu sözlüğünüzden kontrol ediniz. Anlamını öğrendiğiniz kelimeleri sözlüğünüze yazarak bunları birer cümlede kullanınız. Cuma günü son derste öğretmenimiz pazartesi günü bize bir sürprizin olacağını söyledi. Sürpriz. Birine haberi yokken sevineceği bir şey yapmak veya söylemek. Örnek cümle ise anneler gününde anneme kahvaltı hazırlayarak sürpriz yaptım. Bazen de güzel bir öykü okur. Öykü. Yaşanmış veya olağanüstü olayların düz yazı şeklinde anlatılması. Cümlem, her gece uyumadan önce bize öykü okur. Öğretmenimiz masalı okumaya başlamadan önce fikir yürütmeye çalıştık. Fikir. Bir konu hakkında kendi düşüncemizi dile getirmek. Örnek cümle ise yazın tatile nereye gidileceği hakkında herkes fikrini belirtti. Bir diğer cümle ise zamanla ilgili düşüncelerimiz çok müthiş olduğunu düşünüyordu herhalde. Müthiş, aşırı iyi olan. Örnek cümle ise hafta sonu müthiş bir tatil geçirdik. Son cümlemiz ise babasının tayini Ankara'dan İstanbul'a çıkınca ailece İstanbul'a taşınmışlardı. Tayin, bir yerden başka yere atanma, gönderme. Örnek cümle ise babamın tayini doğuya çıktı. İkinci etkinliğe bakalım. Metne iki farklı başlık belirleyiniz. Bu başlıkları ve belirleme nedenlerini yazınız. Birinci başlığım yeni arkadaşımız. Belirleme nedeni ise sınıfa yeni gelen Hamza isimli öğrenciden dolayı koydum. İkinci başlığımız ise zaman. Belirleme nedenim ise metinde zaman hakkında konuşulmaktadır. Hemen sayfa 23'teki üçüncü etkinliğe bakalım. Metnin konusu olan görseli işaretleyiniz. Burada sağ üstteki görsel işaretlenmiş. Hemen dördüncü etkinliğe bakalım. Bütün metinlerin bir konusu olduğu gibi ana fikri de vardır. Ana fikir, yazarın metnini yazarken okuyucuya vermek istediği mesajdır. Metnin ana fikri bir cümleyle ifade edilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi metnin ana fikridir? İşaretleyiniz. Metnin ana fikri sürprizler düşünmediklerimiz ve beklemediklerimizin gerçekleşmesidir şeklindeydi. Hemen 5. etkinliğe bakalım.
Birinci soru. Öğretmen öğrencilerine sürpriz yapılacağını ne zaman söylüyor? Öğretmen öğrencilerine sürpriz yapılacağını cuma günü son derste söylüyor. Öğretmen öğrencilerin sürprizi nedir? Cevap: öğretmenin öğrencilere sürprizi sınıfa yeni gelen öğrencidir. Öğrenciler sürprizi gördüklerinde nasıl davranıyorlar? Öğrenciler sürprizi gördüklerinde şaşırıyorlar ve Hamza ile tanışıyorlar. Dördüncü soruysa Hamza İstanbul'a neden geliyor? Cevap: Hamza'nın babasının tayini çıktığı için İstanbul'a taşınıyor. 5. Sürprizden sonra sınıfta neler yaşanıyor? Cevap: herkes Hamza ile tanışıyor ve ilgileniyor. Sayfa 24'teki 6. soru, 6. etkinliğe bakalım. Aşağıdaki cümleleri okuyunuz. Cümlelerde alt çizili kelimenin yerlerini değiştirdiğinde cümlelerin anlamı bir değişiklik meydana geliyor mu? Düşününüz. Alt çizili kelimeler yer değiştirir, cümlenin anlamında bir değişiklik olmaz. Diğer sorumuza bakalım. Yazılışları farklı, anlamları aynı olan kelimelere eş anlamlı kelimeler denir. Kırmızı ve al yazılışları farklı olmasına rağmen anlamları aynı olan eş anlamlı iki kelimedir. Bu bilgiye göre aşağıda verilen kelimeleri örnekteki gibi eş anlamlarıyla yazınız. Yaşlının eş anlamlısı ihtiyar, hediyenin eş anlamlısı armağan, üçüncünün kirlinin eş anlamlısı pis, dördüncü yani yanıtın eş anlamlısı ise cevap şeklinde olacaktı. Yedinci etkinliğe bakalım. Okulum açılıyor metniyle sürpriz metninin aşağıdaki özelliklere göre karşılaştırınız. Hangi özellik hangi metne aitse onun altındaki kutucuğu işaretleyiniz. Paragraflar halinde yazılmıştır sürpriz. Metinde kahramanlar vardır sürpriz. Diyaloglar önemli yer tutar sürpriz. Cümlelerde meydana gelmiştir sürpriz. Her satırda bir dize vardır. Okulum açılıyor. Duygu ön plandadır. Okulum açılıyor. Olaylar ön plandadır. Sürpriz. Kelimelerin büyük çoğunluğu gerçek anlamının dışında kullanılmıştır. Okulum açılıyor. Bu şekildeydi ve sayfa 25'e geçelim şimdi de. 8. etkinlik bulunuyor. Sürpriz metninde alınan aşağıdaki cümleleri okuyunuz. Cümlelerde kullanılan noktalama işaretlerini söyleyiniz. İşte size sürprizim bu. Sınıfımıza yeni bir arkadaş katılacak. Adı Hamza dedi. Cümlelerde kullanılan noktalama işaretleri konuşma çizgisi, nokta ve virgüldür. Bu noktalama işaretleri dilimizde yaygın olarak şu görevlerde kullanılır. Burada tabloyu inceleyip noktalama işaretlerinin kullanımına bakabilirsiniz. Sorumuza bakalım hızlıca. Yukarıda verilen bilgilerden faydalanarak aşağıdaki cümlelerde yay ayraç içerisinde gösterilen yerlere uygun noktalama işaretlerini yazınız. Konuşma çizgisi yarınki geziye Ahmet, virgül, Nehir ve Filiz de gelecek. Nokta. Konuşma çizgisi belki ben gelemem. Nokta. Kendimi iyi hissetmiyor, virgül, araba binince daha kötü olacağımdan korkuyorum. Nokta. Konuşma çizgisi dişlerimi fırçaladım, virgül, saçlarımı taradım, virgül, kıyafetlerimi giyindikten sonra evden çıktım. Nokta. Şeklindeydi. Sayfa 26'ya bakalım. 9. etkinlik bulunuyor. Sonraki dersler hazırlık aşamasında sizden istenilen çalışma doğrultusunda hazırlamış olduğunuz yazınızı arkadaşlarınıza okuyunuz. Siz de onların yazdıklarını dinleyiniz. İstiyorsanız öğretmeninizin kontrolüne tahtaya çıkarak yazdıklarınızı okuyabilirsiniz. Ardından arkadaşlarınızla boş vakitlerinizde zamanınızı nasıl geçirdiğiniz hakkında konuşunuz. Konuşmanızı yaparken kelimeleri anlamlarına uygun kullanmaya dikkat ediniz.
Cevapsa boş vakitlerimde ailemle vakit geçirmeyi, oyunlar oynamayı, kitap okumayı, resim çizmeyi, müzik dinlemeyi çok severim. Genelde hafta sonlarında boş zamanlarımda bir yerlere giderim, gezerim veya arkadaşlarımla buluşarak vakit geçiririm şeklindeydi. 10. etkinliğe bakalım. Aşağıda verilen görseli inceleyerek paragrafı okuyunuz. Sınıfınıza yabancı bir ülkeden yeni bir öğrenci geldiğini düşününüz. Onun kendini daha iyi hissetmesi ve okulunuza alışması için neler yapar, ona nasıl davranırdınız? Aşağıdaki yazma alanına yazınız. Yazınızda anlamını yeni öğrendiğiniz kelimeleri kullanarak yazınıza başlık koymayı unutmayınız. Yazınızı bitirdikten sonra tekrar okuyunuz. Yazım ve noktalama yanlışlarınız varsa bunları düzeltiniz. Yazınızı arkadaşlarınıza okuyarak paylaşınız. Cevabımız da şu şekilde. Okulumuza yabancı bir ülkeden yeni bir öğrenci gelseydi ona kendimi tanıtır, kendisinin kim olduğunu öğrenirim. Onunla tanıştığımızda mutlu olduğumu ve ne zaman ne isterse kendisine yardımcı olabileceğimi söylerim. Aynı dili konuşamıyorsak hemen onu anlayabilmek için dilini öğrenmeye çalışırım ve yalnız hissetmesini önlerim. Bu soruyla beraber videomuzun sonuna geliyoruz. Forum Sınıfı YouTube kanalına abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize